This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this.
Yeniden merhabalar. 25 Eylül Cumartesi bültenimize hoş geldiniz. Şöyle ileri sarmadan birkaç şeyden bahsedeceğim. Özellikle katıl grupları hakkında. Çünkü çok fazla soru geliyor. Ben de biraz daha düzenlemek istedim ve kısa kısa açıklamalarla sizleri bilgilendireceğim. O yüzden bülten başına söyleyeyim ki ileri sarmayın. Evet, umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir, keyifler yerindedir. Her şeyden önemlisi sağlık zaten. Bunlar yerindeyse ve tek dileğimiz ve umudumuz iddiadan bir şeyler tutturmaksa ve bu inançla ve bu umutla videomuzu izlemeye başladıysanız o zaman bültenimize tekrardan hoş geldiniz diyelim. Evet, çok vaktinizi almadan katıl gruplarımıza bir güncelleme yaptık, bir yenileme yaptık. Bunlar neydi? Biraz karışıklar oluyordu. Arkadaşlarımız biraz daha anlamıyordu. Paketlerimiz hakkında daha doğrusu çok fazla sorular geliyordu. Şu şekilde yaptık. Daha doğrusu sizlerin isteklerini de yerine getirmeye çalıştık. Bundan böyle Telegram grubumuz devam ediyor. Yani video çekmediğimiz zamanlarda Telegram grubumuzda ikili üçlü kombinleri arkadaşlar için tavsiye etmeye devam edeceğiz. Bunun yanında kasa yönetim artı misli oynayacaklara da yeni paket ilave ettik arkadaşlar. Ayrıca tek maç tercihi olacak burada da. Zaten bir üst paketi alan herkes bir alt paketi görebiliyor. Yani işte bugün 50 liralık paket alıyorsunuz, 25 ya da 10 liralık paketleri görebiliyorsunuz. 100 liralık paket alıyorsanız yine 50 lira 25 liralık paketleri görebiliyorsunuz. O yüzden kasa yönetim artı misli paketini getirdik. Bundan çok fazla talep geliyordu. Ben şunu istiyorum. Yani hani kanala 10 lira 25 lira verip çünkü bir sürü troller de gelebiliyor. Daha çok yüklü miktar girecek, misli girecek arkadaşlara engel de olabiliyorlar yapmış olduğu troll hareketlere, davranışlara. Birçok engellemek zorunda olduğum ya da gruplardan çıkartmak zorunda olduğum kişiler de oluyor. Bu yüzden bunun ücretini ya da fiyatını biraz daha artırarak yani misli oynamak isteyenler o paketimizden alabilirler. Fikirlerimizden yararlanmak isteyenler o pakete geçebilirler diyelim. Orada da yine işte birim olarak söyleyeceğiz. Çünkü kimisi lira oynar, kimisi euro oynar, kimisi dolar oynar. Onu bilmiyoruz, karışmıyoruz. Herkesin kendi bütçesine ne el veriyorsa o şekilde oynamasını tavsiye ediyoruz ama birim olarak işte orada 100 birim, 50 birim, 1000 birim gibi belirteceğiz maçların riskine göre. Tek maç tercihi olarak da aynı zamanda tavsiyelerimiz olacak. Zaten kombinleri yine Telegram grubumuzdan da bu paket alanlar görebilecekler. Yine zaten sponsor destek paketimiz de en yüksek paket oluyor. Çok afaki rakamlar değil, 1,5 yıldır herhangi bir güncelleme de yapmamıştık. Tabii ki de şunu söyleyeyim. Buradan umut tacirliği yapmıyoruz. Bu paketleri alırsanız harika kazanırsınız, zengin olursunuz, borçlardan, dertlerden kurtulursunuz gibi söylemlerimiz yok. Bunu baştan hatırlatayım. Bu işin içerisinde kaybetmek var. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. O yüzden diyorum her zaman bilinçli şekilde oynamak bu işin anahtarıdır zaten. Bilinçli şekilde oynadığınız sürece kazançlı hep siz olacaksınız. Ben bu hatırlatmaları yapmak istiyorum. Ama paketlerle ilgili çok fazla soru geldiğinden dolayı da bu açıklamaları tekrardan sizlere belirtmek istedim. Yeni bir güncelleme yaptık. Bunları da hatırlatayım. Tabii ki de biz nasıl gidiyoruz, neler yapıyoruz diye bakacak olursak.
Evet, en son video performansımızda 5'te 5 isabet yakalamıştık ve kupon tahminimiz yine tam isabet gelmişti. Beşiktaş Adana Demirspor maçında taraf bahisine gitmemiştik. 3-0'dan dönen maçta 2.5 üst tercihlerine gittik. Malatya yine aynı şekilde Malatya maçında hepinizin bildiği gibi güzel bir tercihimiz var. Ev sahibi 1.5 alt dedik. Malatya'dan 2 gol beklemedik. Yine tam isabet geldi. Atalanta Sassuolo, Fiorentina Inter ve Getafe Atletico maçlarındaki alt tercihlerimizde takım bahisine göre, toplam gol bahisine göre yaptığımız tüm alt tercihlerde tam isabet geldi. 5'te 5 şeklinde gittik. Hemen akabinde yine katıl grubumuza yaptığımız videoyu çektiğim saatlerde yine Beşiktaş maçı falan oynuyor. Bununla ilgili tahmin yaptık. Sonuç ne olur bilmiyorum ama bir gün öncesinden Fenerbahçe Giresun maçının ilk yarı bir tercihimiz ve bunun yanına aldığımız Roma galibiyeti tercihimiz 2.40 2.50 gibi ki mislisini de belirttim. Biraz misli girmiştik. Yüksek misliyle kazandık. Orada da tam isabet geldi. İki tercihimiz Telegram'dan paylaştığımız. Böyle bir günü, günleri daha doğrusu geride bırakmış olduk. Video çektiğimiz ve çekmediğimiz zamanlarda. Tabii ki de yine tahminlerimiz olacak cumartesiden ama şu şekilde belirteceğim. Ben burada analiz ve yorum yapıyorum. İlk defa izleyenler için, abone ilk defa videomuzu görüp de ya da yeni abone olanlar için hatırlatmalarımı yapayım. Ben burada analiz ve yorum kısmında size farklı oranları da belirtiyorum. Oran riskinize göre şu şekilde alabilirsiniz, bu şekilde alabilirsiniz gibi. Siz kendi çıkarımlarınızı kendi risklerine göre yapmanızı tavsiye ederim. Bunu baştan söyleyeyim. Nacizane kupon tavsiyem benim bülten sonunda illaki oluyor. Dilerseniz oradan da gidebilirsiniz. Evet, Leverkusen Mainz maçına baktığımızda tabii ki de Bundesliga'ya iyi başlayabilen iki takım diyebiliriz. Özellikle Mainz açısından daha iyi bir başlangıç oldu. Çünkü onlardan beklenenin daha iyisini yapıyorlar şu an. Özellikle defansını gollere kapatarak, sağlam defansa durarak rakiplerine gol şansı vermiyor. Tabii ki biraz da fikstür şansından da bahsedebiliriz. Yani çok ciddi bir rakiple henüz oynamış değiller. O yüzden de hani başarısından biraz bu şekilde bahsetmek doğru olur. Ama oynadığı futbolu yaban atmıyoruz. Kolay bir maç olmaz ama ben burada Leverkusen'in kendi sahasında Mainz'ı zor da olsa geçebileceğini düşündüğümden dolayı taraf bahisi açısından sizlere Leverkusen galibiyeti alınabilir diyorum. Çok çok ideal kuponlarımızı da alalım mı? Belki çok ideal kuponlarınızda denemeyebilirsiniz ama Leverkusen'e oran riskine göre 1.56 yani 1.60'a yakın bir oran vermiş. Denenebilir gördüğümden dolayı sizlere tavsiye etmek istedim. Maçları çok detayına inmeden kısaca özet şekline geçmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden sizleri sıkmamak adına da tercihlerimi direkt olarak söylüyorum. Zulte Waregem Kortrijk maçını aldım. Belçika Pro Lig pek bulaşmazdım ama bu bültende almak istedim. Gollü geçmeye aday gördüğüm bir maç. En azından pozisyonlu geçmeye aday gördüğüm bir maç. Her zaman söylerim 2.5 üst deriz. 2-0'da kalır, 1-1'de kalır, onu bilemeyiz ama en azından çok pozisyon olabileceğine inandığımız maçları 2.5 üst alarak şansımızı daha çok arttırmak istiyoruz. Analizlerimiz ve izlediğimiz takımlar doğrultusunda. O yüzden olur olmaz bilmiyorum ama çok pozisyonlu geçmesine inandığım bir maç. O pozisyonlardan da biraz biz şanslı olursak, biraz da takımlar becerikli olurlarsa 3 gol, en az 3 gol çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden sizlere Zulte Waregem Kortrijk maçında 2.5 üst tercihini önereceğim. 1.41 gibi. Yine 1.15 1.20'lerde 2.5 üstleri almıyorum. Yoksa Bayern Münih maçının çok gollü geçebileceğini ben de öngörüyorum ama sizlere burada direkt Bayern Münih'e 2.5 üst alın gibi tercihler sunmuyorum. Zaten onları siz kendiniz 1.15 1.20 gibi oranlarla 2.5 üst tercihlerine gitmenizi tavsiye ediyorum. Yani söylüyorum daha doğrusu. Ben tavsiye etmiyorum aslında. Çünkü bir maçtan en az 3 gol bekliyorsam o oranın 1.30'un altında olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben en azından öyle alıyorum. Riskimi o şekilde oluşturuyorum.
Evet, saat 19.45 Vitesse Fortuna Sittard maçı var. Hollanda Eredivisie'den bir maç almak istedim. Aslında yine çok fazla bulaşmadığım takımlar ve bulaşmadığım lig ama cumartesi bülteninden gözüme çarpan yine güzel bir oran geldi burada. Vitesse kendisi aslında Sittard'ı ağırlayacak. Tabii ki de geçen sene Acun Ilıcalı'nın daha çok hisse sahibi olduğu bir takım olduğundan dolayı yakın takibimizdeyiz Sittard. Bu sene biliyorsunuz Acun da bu takımı bıraktı. Vitesse deplasman onlar açısından zor olacaktır. Aslında maç çok kolay geçmeyecektir ama yine oran risk açısından 1.47 gibi orandan Vitesse galibiyetini sizlere tavsiye etmek istedim. Vitesse'nin bu maçı Sittard karşısında kazanabileceğini düşünüyorum. En azından kazanmaya yakın bir oyun oynayacaktır. Biraz dediğim gibi yine şans bizden tarafı olursa da Vitesse galibiyetiyle sonuçlanır. Oran riskine göre de denenebilir diyorum. 1.47 gibi de oran vermiş. Feyenoord NEC Nijmegen maçı var. Yine Hollanda Eredivisie'den almak istedim. Saat 22'de başlayacak. Özellikle akşam bülteninde denenmeye değer bir maç olarak gördüm. Tabii ki de diyeceksiniz bu maçta goller bekliyoruz ya da Feyenoord galibiyeti bekliyoruz. Ben de aslında öyle bekliyorum. Ama 1.13 ya da en azından 1.15'in altındaki taraf bahisleri, yani direkt 1 vermeyi ben sevmiyorum, istemiyorum. Risk atmaya değer görmüyorum. Taraf bahisleri tabii ki de bazen 1.05'in bile yattığını görüyorsunuz. Sonuçta 11-11 çıkıyor takımlar sahaya. O yüzden ben 1 olabilir. Yani Feyenoord galibiyeti tabii ki de Feyenoord galibiyeti kullanan taraf ya da çok baskılı oynayacak taraf. Yani burada fark da atabilir ama ben burada sizlere tavsiye etmek istediğim oran 2.5 üst şeklinde olacak 1.30 orandan. Dileyenler bana yetiyor diyenler tabii ki de Feyenoord galibiyetine değerlendirebilirler diyorum. Evet, saat 22'de Lyon Lorient maçı var. Fransa Lig 1'den. Aslına bakarsanız benim sezon başı itibariyle takibimde olan ve zaman zaman tavsiye ettiğim bir takımdır Lyon. O yüzden sizlere yine burada Lyon galip gelebilir diyeceğim. Oynanan futbol, yine kadro kalitesi, her şeyi kağıda döktüğümüzde ya da tüm analizleri çıkarttığımızda buradan baskılı bir Lyon oyunu göreceğiz ya da baskısı göreceğiz sahada. Ama ya unutmamamız gereken bir şey var ki Lorient'in bu sene yaptıkları, şöyle göz attığımızda sezon başından bu yana oynamış olduğu 7 maç mı geçti? 7 maçta sadece bir mağlubiyet aldılar ve oldukça rakiplerini oynayan zor maçlar da çıkarttılar bu arada. Özellikle rakiplerini zorlayan bir takım haline geldiler. Mesela benim hatırladığım Lille'i 2-1 yenmişlerdi. Bunun yanında yine notlarıma baktığımda Monaco'yu kendi sahalarında 1-0'la geçmişlerdi. Rakiplerini oldukça fazla zorlayabilen bir ekip Lorient. O yüzden kolay maç olmayacağı kanısındayım. Taraf bahis açısından Lyon tarafındayım. Ama yine burada risk atılabilir ya da tercih edilebilir bir seçenek olarak sizlere 2.5 üstü önereceğim. Lorient'in de maç genelinde gol bulması sürpriz olmaz diye düşünüyorum ki Lyon'dan da en az işte 2 gol beklersek yine kırmızı falan görmezlerse, böyle maçta anormal işler olmazsa da biraz girdikleri pozisyonları da değerlendirebilirlerse en az 2 gol de onlardan bekliyorum. 1.23'te denenebilir bak. Taraf bahisi açısından biraz da sizdeki oranlar nereden oynuyorsanız bilmiyorum ama 1.30 ya da üstüne Lyon oranı veriyorsa ben biraz oranı yetersiz bulduğumdan dolayı gollere gitmek istedim. Böyle tahmini 2-1 gibi falan bir Lyon galibiyeti bekliyorum. Yeterli diyorsanız, beni keser diyorsanız Lyon galibiyetine de gidebilirsiniz diyorum. Bu şekilde maçları yorumlamak istedim.
Hemen şöyle kupon tavsiyelerimize de geçelim. Bu kısma kadar gelen arkadaşlar için şunu hatırlatmak istiyorum. Yani zaman zaman tabii ki de videolarda böyle 5'te 4 yaptığımız, 4'te 3 yaptığımız, bazen 5'te 3 yaptığımız zamanlar da oluyor ama sezon başından beri bakarsanız gerçekten çok fazla kuponumuzun kazandığını, tahminlerimizin tam isabet geldiğini, özellikle tekli değerlendiren arkadaşlar için belki de günlerdir bir seri yaptığımızı hepiniz biliyorsunuz. Tabii ki de yani 3 maçı bir araya getirip de yatanlar da olmuştur tahminlerimiz ama en son videoda yine 5'te 5 yaptık. Ondan bir video öncekinde bir ara vermiştik, yine öncesinde full çekmiştik. Bir cumartesi günü full çekmiştik. Birçok bu şekilde başarılar elde ederken beğenilerimizin düşmesi açıkçası video çekme şevkimiz açısından bizleri kırmıyor değil. Kazanırız, kaybederiz, her zaman burada olmayı gayret ediyoruz. Yani bu işin içerisinde bugün kazansak yarın kazansak ertesi gün yine kaybetme ihtimali var. Yine kaybedeceğiz bir yerde. O yüzden ben beğenileri her videoya atmanızı istiyorum. Çünkü bizlerin en azından bu platformda devam edebilmesi, devam etmesi ve o hevesimizin, şevkimizin kırılmaması açısından önemlidir. Bu hatırlatmayı bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü şundan dolayı da söylüyorum. Burada video çekmediğimiz zaman geniş bültenlerde sadece katıl gruplarına yardımcı olduğumuz zaman çok fazla mesaj alıyorum. Hem video altına hem Instagram'a hem Telegram'da özel olarak yazanlar işte video gelecek ne zaman gelecek. İşte videoların daha sık gelmesi açısından bu desteklerinizi, en azından ücretsiz desteklerinizi bekliyoruz diyerek hemen şöyle kupon tavsiyelerimize geçelim. Açıkçası taraf bahisi açısından çok fazla bu bültende işte Leverkusen dedik, diğerlerini Vitesse dedik, diğerlerini hep gol bahisleri olarak gittik. Şöyle goller bekledim. Bir 2.5 üst kupon olarak değerlendirdiğimizde 19.30'da Zulte Waregem Kortrijk ve 22'de Feyenoord NEC Nijmegen maçlarına ne dedik? 2.5 üst olmaya aday maçlar dedik. Beni bu oran kesiyor diyorsanız 2.5 üst tercihlerimiz açısından böyle bir kupon değerlendirmesi yapabilirsiniz. Ama diliyorsanız biraz daha oranımızı 2.50 ya da üstte 3'e yakın bir orana çekmek istiyorsanız da Lyon Lorient maçında yine yorumladığımız şekilde 2.5 üst şeklinde değerlendirip böyle bir kupon oluşturabilirsiniz. Ya da riskinize göre bu üçlü 2.5 üst tercihinden ikili şekilde kombinler çıkarabilirsiniz. Artık kafanız hangisine yatıyorsa ya da alıyorsa diyelim. İnanmadığınız hiçbir tercihi oynamamanız da yine tavsiyem olacaktır. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Bir diğer taraf bahisi seçeneklerimizden de şöyle bir kupon değerlendirmesi yapabiliriz. Ne demiştik? Vitesse galibiyeti oynanabilir demiştik. Yine burada Leverkusen galibiyetini denediğimizde 2'den fazla 2.5'a yakın bir oranla da taraf bahisi kuponumuzu elde edebilirsiniz. Diliyorsanız böyle bir seçeneğe de gidebilirsiniz. Ben biraz daha 2.5 üst tercihleri mantıklı görüyorum açıkçası. Ama mutlaka bu taraf bahislerimizi yaban atılı tercihler değil. Hani biraz ideal ya da alternatif gibi de düşünebilirsiniz artık nasıl istiyorsanız. Ya da ben misli giriyorum, tek atmak istiyorum diyorsanız da bu maçları kendi arasında tekli olarak da değerlendirebilirsiniz. Oran riskiniz neyi karşılıyorsa, biliyorum birçoğunuz yurt dışında yaşıyor, yurt dışından bizleri izliyor. Orada oranlar daha farklı da olabiliyor. Ama kesinlikle yasa dışı bahisi tavsiye etmek ya da teşvik etmek değildir. Bunu unutmuyoruz. Özellikle bazı sitelerden çok fazla bana da şikayetler ulaşmakta. Bunların araştırmasını yapıyorum. Hiç affetmem.
Burada kullanıcıları, kişileri, şahısları mağdur eden siteler olursa da burada açıklarım, yayınlarım. Bunu da söylüyorum açık ve net bir şekilde. Ben her zaman sizlerin tarafındayım. Sizler için burada emek verdiğimi de unutmamanız lazım. Bunu söylüyorum. Yani doğru bildiğine inandığım şeyleri hiçbir zaman açıklamaktan ya da yayınlamaktan çekinmem. Ne olursa olsun sonucu arkadaşlar. Evet, umarım cumartesi hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur diyelim. Her şeyden önemli şeyin sağlık olduğunu bir kez daha hatırlatarak hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.